Zaman çünkü beraber bayağı takılıyorduk. O zaman bayağı sıkı fıkıydık. O zaman Rust oynuyorduk.
Aynen.
Hatırlıyor musun Rust'ı?
Of.
Hatırlıyor musun?
Aslında var ya çok iyiydi ya. O uyumuyorduk, nöbetleşiyorduk abi.
Çok iyiydi oğlum Rust. Gece 4'te kalkıyorduk oğlum. Aynen.
Çok iyiydi.
Nöbetleşiyorduk. Bir base kurmuştuk.
Baya güzeldi.
O base'i korumak için nöbetleşiyorduk. Rualet vardı, bilmem ne vardı.
Abi telefonları falan. Abi kalk. Base'i basıyorlar. <laughs> Abi.
Ha, oxi vardı. Oxi hatırlıyor musun? Her sabah uyandığımızda hikaye anlatıyordu bize.
Of.
Abi geldiler. Dört kişi biri oradan geldi, biri buradan geldi. Bir şey yapamadım ya falan diye böyle. Her sabah birisinin hikayesi oluyordu bir önceki günden.
O bizim büyük base'i patlattıkları zaman ben çok üzülmüştüm ya.
Ateşlerle de yazmışlardı ya böyle şey yazmışlardı. Ne yazmışlardı ya? Bize
Abi server'ın derdi o base olmuştu zaten.
tehdit mesajı yazmışlardı ateşlerle. Sikeceğiz mi ne yazmışlardı?
Bak şeyi hatırlıyorum ben. Meltron vardı. O aynen.
Ha, Meltorn hala burada Emrah.
Aynen aynen. O bayağı server'ın başındaydı sanırım.
Aynen aynen. Abi şeyi hatırlıyor musun? Yayında herif hack açmıştı. Uçarak hepimize head atmıştı. Biz bu adamı banladık diye şey demişlerdi bize.
Aa, aynen aynen. Küfür falan etmişler.
Oo, iyi ki bir server açtınız orospu çocukları. Her iyi oynayanı banlıyorsunuz. Lan adam uçarak geldi amına koy.
Aynen aynen.
Adam uçarak geldi hepimize head attı gitti yani. Banlamayak mı?
Oyun çok değişti bu arada ya. Bayağı değişti oyun.
Öyleymiş, hep oyunu oyna diyorlar ama kısmet olmuyor ya. Bir kere işte kalpten Irak, gönülden Irak ya da Suriye.
Bakmayı düşünüyorum da mesela Daisy falan tamamen çöp olmuş herhalde.
Oğlum öyle bir espri yaptım ki. Neyse, inşallah kimse fark etmez.
Ben